İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım <coughs> bir Başak Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Destek verdikleri için sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün yirmi üç Şubat Cuma günü iki bin yirmi dört, fincanınızı açtım. Şöyle. Evet, içinizdeki biriktirdiklerinizin hepsini söyleyeceksiniz. İçinizde uhde kalmayacak. Aslında neyi söylerseniz açık açık konuşmalarınız sizin için daha iyi olacak. Geriye doğru kendini vermiş, kastettiren birisi var burada kendini. Yani kendini daha çok üstün görüyor. Maddi ya da manevi. Birinin evine gideceksiniz, çağrılacaksınız burada. Yani burada bir arkadaş olarak bir parti gibi, toplantı gibi bir şeyler olacak. Üç tane kısa kısa yollarınız var. Toplu bir paranız da gelecek sizin. Yorulmuşlukların, yorulmuşluklarınız çok fazla. Gönül yorgunluklarınız çok fazla. Oh olsun dediğiniz bir kişi var. Elini yumruk yumruğa vuran bir bayan yüzü çıktı. Oh olsun, hak etti o her şeyi diyorsunuz sanki. Dört tane misafiriniz var on beş gün içinde, on beş yirmi gün içinde. Başörtülü, erkek şapkalı dört kişi. Tutunacak bir tek dalım sensin diyecek bir kişi var karşınızda. Siz de bir konuşup sonra bir yere haber verecek birisi var ama bu işle ya da aşkla alakalı olabilir. Telefonla arayacak, başka bir yeri sonra bir daha arayacak. Aracı olduğunuza çok pişman etmişler sizi. Aracı olduğunuza çok pişman etmişler. İşleri büyüdükçe yüzünü zor göreceğiniz bir erkek var. Bu eşiniz ya da sevdiğiniz. Bu kişinin işleri yoğunlaştıkça, daha çok ilerledikçe yüz yüze görüşmeleriniz birazcık azalacak. Yani çünkü para da kazanması lazım, bir şeyleri de garantilemesi lazım. İş varken de çalışması gerekiyor. Yani e, çok az bir görüşme zamanınız olacak.
Böyle bir aynalar, camlar, koltuklar, sanki bir şeyleri getiriyorsunuz hanenize ya da iş yerinize. Gizli saklı bir şey yapmaya çalışmış ama eline yüzüne bulaştırmış birisi var. Hafif uzun sakallı bir kişiyle ayaküstü bir konuşmalarınız olacak. Bir karar verdiğiniz noktadan sizi vazgeçirtmeye çalışan birileri de var. Kasalar duruyor önünüzde. Bir kasalara doğru bakıyorsunuz. Eşya mı toplayacaksınız ya da işinizle mi alakalı bu? Kasaların etrafında bayanlar, erkekler dolaşıyor gibi. Sizin için hiç durmadan dua eden birisi var. Bir bayan yüzü çıktı. Bir satış olacak ama üç kişi de aynı fikirde olursa. Üç kişinin de fikri alınacak burada. Çok büyük bir dükkan tutacaksınız siz. Yani hem burada bir imalathane gibi, hem bir üretim hem satış gibi bir şey yapacaksınız. Gelip gidip sizden bir para isteyen biri var. Borç olarak. Veremeyeceğinizi söyleyince üzülüyor. Bakın, sevinç gözyaşlarınız olacak sizin. Bir birikim yapacaksınız. Ortada bir kese var. Bir birikim yapacaksınız ama o birikimleri de kolay bir eliniz titreyecek harcamaya ileride. Hakkımızı neden vermiyorsun, vermiyorsunuz dediğiniz bir kişi var. Bayan bayana bir konuşmalar var. Hakkınızı alamadığınız için karşı tarafa sisteminizi dile getiriyorsunuz. Bir yere böyle bir yere gideceksiniz ama orada bir adağınızı kestirip bir yere koyup götürüp bırakıp geleceksiniz. Çok yükseklerde bir köy gibi, antik bir yer gibi, kale gibi bir yere gitme niyetiniz var. Konuşuluyor ama gününü belirlememişsiniz. Sizi gö- böyle gözleriyle görmek için can atan biri var. Burada şu an böyle bir heyecan içinde yerinde duramayan sizi göreceği için e, kalbi yerinden fırlayacak sanki.
Para harcama dedikçe hiç lazım olmayan bir şeyleri alan biri var hanenizde. Kazanan sizsiniz. Karşı taraf harcıyor ama acil acil bir şeyi olmayan bir şeyleri harcıyor. Sizi kızdırıyor biraz. Siz birikim yapmak istiyorsunuz. O biraz daha fazla harcamalar yapıyor. Bir olgun bir bayan sanki size gerçekleri söylüyor. Yani evlenecek bir kişi bu şekilde davranmaz, sürekli eve çağırmaz veya açık açık her şeyi konuşur veya ailesini gönderir diye size açık açık söylüyor aslında burada. Ya da sık araması lazım, halini hatırını sorması lazım, bir harçlık bırakması lazım, yemeğe götürmesi lazım. Bunları sürekli söylüyor. Bunların hiçbirisi yok hayatınızda. Telefonun ucunda bekliyorsunuz. Neden beklediğiniz de belli değil. Karşı taraf söz vermemiş, vaat vermemiş, aramıyor. Bir emek yok. Kazanmak için bir emek yok. Karşılıksız bir şeyin içindesiniz şu an. Dese ki üç ay beş ay sabret, ben bunları bir yapayım, bir iletişime geçse tamam diyeceksiniz ama gerçekleri göstermeye çalışan bir kadın var. Haklı bu konuda, siz hoşunu, hoşunuza gitmiyor o söyleyince. Elbet gizlediğin şeyler ortaya çıkacak diye bekleyen biri var burada. Şu an ne dolaplar çeviriyorsun, yüz üstüne çıkacak diyorsunuz. Sanki su üstüne çıkacak diyorsunuz birine. bir, iki, üç, dört. Tam bir yere gideceksiniz. üç dört saatlik bir yola dört haneye uğrayacaksınız. Sizin böyle kendi kan bağınızdaki kişiler çok kalabalık. dört haneye uğrayacaksınız. Önünüzde bir merdivenler çıkmış. üç merdiven var. Dışarıdan giriş bir balkon var. Bir de bu apartman girişi var. Biriniz buraya taşınacaksınız. Eşyalı ya da eşya, eşyasız. Ama balkonda üç merdiven var. üç merdivenden sonra giriliyor buraya. Tadilata bir ertelemişsiniz tadilatınızı. Sonbahara doğru ya da Ağustos gibi bir büyük bir tadilat yaptıracaksınız. Ama bunu da göz önünde bulunduracaksınız. Çünkü yirmi beş yılın üstünde bir ev. Artık arsa olarak gözüküyor orası. Yani yenilerken de bin kere düşüneceksiniz burayı. Değecek mi diye. Yıktırıp yenisini yaptırtma gibi bir şeyiniz de olabilir. Bunların arasında kalacaksınız.
Çok uzun bir görüşme yapacaksınız telefonda. En az bir saat, iki saat. Yüreğinize su serpilecek. Bu kapıdan bir, bir kere çıkarsam bir daha gelme dediğiniz bir kişi var. Bu kapıdan çıkarsam bir daha geri dönüşün yok diye. Sanki böyle kendini arattırıp sordurmaya böyle çok meraklı biri var. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.